Burcu, elimizde bazı istatistikler var. Senin çok enteresan istatistiklerin var. Ee, dokuz takım oyunu oynamışsın, sekizini takımın kaybetmiş. Ama bu dokuz oyununda bütün yarışmacılar arasında yardım ettiğin tabaklar dahil en çok tabak yapan yarışmacısın. Toplamda on altı tabak yapmışsın. Yani neredeyse her oyunda iki tabak almışsın. Yardım ettiklerin dahil. Tahsin'den sonra en iyi istatistiğe sahipsin. Toplamda on altı tabak yapmışsın. dokuzu kazanmış, yedisi kaybetmiş. Sürekli kaybeden bir takımda olmana rağmen yaptığın tabakların daha çoğu kazanmış aslında. Enteresan istatistikler. Buna rağmen hiç dokunulmazlığın yok mesela.
Şöyle, e, normalde kendime güveniyorum yaratıcılıkta ama e, dokunulmazlık olduğu zaman yine elimden geleni yapıyorum. Fakat bir şey beni böyle geri planda bırakıyor. Potada olsam başka bir tabak çıkarırım. Hani bunu bilerek yapmıyorum, ruhum oraya gitmiyor. En son dokunuşta işte bir hata yapıyorum. Kesimde bir şey yapıyorum, tabaklamada bir şey oluyor. Yani tam olarak o tabağa kendimi veremiyorum. Bunu bilerek yapmıyorum. Yani çünkü yemek gelse ben her şekilde o yemeği hakkıyla yapmaya çalışırım sonuna kadar. Ama potaya girdiğimde ya da başka daha önemli bir şeyde daha ruhum orada, daha tabaklamama dikkat ediyorum. Kendime güveniyorum, potaya da gidebilirim yani. Onu orada da o eforu sarf edebilirim. Önüme ne geliyorsa onu yapıyorum. Elimden geldikçe takımım gitmesin, arkadaşım gitmesin, bizden biri gitmesin diye uğraşıyorum. Ama günün sonunda yine siyah önlük giyip burada yarışıyorum.
Tahsin,
Evet.
MasterChef'te kulisler, gruplar kuruldu mu?
Ya o ilk haftadan başlamıştı şef. Şu an için kartlar yeniden dağıtılıyor diyebilirim ama.
Evet.
Allah Allah, nasıl oluyor?
E, hatalar yapıldı, yanlış kararlar verildi, potadan dönüldü, e, gidişler dönüşler, biletler kesildi. Ardından herkes şöyle oturdu, bir güzel düşündü ve yayını güzelce izlediler. Kim nasıl duruyor, her şeyi de herkes fark etti. Şimdi herkes oturdu ve düşündü, kararları aldı. E, şöyle bir şey değinmek istiyorum. Bu genel yorumumdu. E, umarım çok güzel bir hafta geçer. E, çünkü görüyorum ki insanlar konuşuyor, e, bir işler yapıyor, bir şeylere sinirleniyor ya da kızıyor, ne olursa olsun. Gün sonunda televizyonun başına oturup tırnak yiyerek televizyon izliyorlar. Strese giriyorlar ve ben acaba niye böyle gözüküyorum, ben böyle de değilim, aa diye şaşırıyorlar. O yüzden herkes bence neyse şeffaf bir şekilde yürüsün. Neyse o şekilde davransın. Gün sonunda zaten neyin ne olduğu gayet açık bir şekilde gözüküyor. Ee, bazen matematik kötülüğün içinde parlayabilmektir ya da iyiliğin içinde kötüyü görüp ona karar verebilmektir. Yani bu matematikler dördüncü haftadan doğru kuruluyor mu bilmiyorum. Ama pişmanlıklar var ve geri vitesler var. Burası uzun bir maraton. Herkesin altında bir araba var. Bu da tezgahlarımız. Vitesi doğru yerde arttıran, Doğru yerde de geri almayı bilen ya da rampayı çıkarken devirini arttıran her zaman kazanır. Bu böyle biline ve gözüke. Gerçekten ortaya konuştum. Kişisel tek tek herkesi eleştirecek bir hadde ve sıfata sahip değilim. Böyle bir şeyim yok. Bu benim sadece genel üç haftalık gözlemimdi. Bu kadar. Bu arada Ateş geldiği için aşırı sevindim. Yeni bir yetenek. İbrahim gittiği için de aşırı şaşkınım. Gün sonunda da ona geliyorum. Herkes gidebilir. Ben İbrahim'i bana bugün sorsanız ilk ona kesin yazar, ilk beşi de zorlasa girer diye söylerdim. Ama burası başka bir yer.